Arkadaşlar bugün sizinle ev turu yapıyoruz. Arkadaşlar tuvaletten başlayalım. Bura birinci tuvaletimiz. Şöyle ışığı açayım sizin için. Bura birinci tuvalet. Arkadaşlar. Ya ben niye böyle çıkıyorum ki ya? Nasıl? Evet arkadaşlar, burada tuvalet. Burada diğer tuvaletimiz. Şöyle göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar. Bura benim odam. Daha odamı daha birazcık yapmış olabilirim. Oyun oynuyorum bazen arkadaşlar. Burada çalışma tahtam var. Duvarları şöyle boyayayım dedim. Boyadım. Tam bir haftamı aldı. Şimdi arkadaşlar gidelim hadi. Buralar. Burada yatak odam. Annemin yatak odası. Babamla annem burada yatıyor. Ama güzel bir oda. Puanlar mısınız burayı? Video atın. Yorumlarım kapalı benimdir. Evet, az önce annemin yaptığı pudingler. Ve burayı artık söylemiyorum. Bilenler bilir. Mutfak. Arkadaşlar. Şunu yedim az önce. Sonra şunu yedim. Ben hayvan gibiyim arkadaşlar. Ama bu ne? Arkadaşlar yeni video atmamı istiyorsanız yeni videodan söylemeyeyim şimdi burada. Babamı kışkırtma. CR7. Gidiyor Messi, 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 Messi. Yer. Bay bay. Oda turumuz bitti. Ve ben yazamı atlıyorum. Anam. Bay bay.